Özcan Vinç Kiralama, İstanbul genelinde profesyonel vinç kiralama hizmetleri sunan bir firmadır. Özcan Vinç, farklı sektörlerde ihtiyaç duyulan vinç, kaldırma ve taşıma çözümleriyle müşterilerine güvenilir ve hızlı hizmet sağlar. Firma, özellikle inşaat, lojistik, altyapı ve endüstriyel projelerde kullanılan vinçlerle İstanbul'un tüm ilçelerine ulaşarak geniş bir hizmet ağı sunar. Verilen hizmetler: mobil vinç kiralama, seksen tondan yüz tona kadar vinç kiralama, ağır yük taşıma ve kaldırma, şantiye ve inşaat vinç hizmetleri, nakliye ve taşıma hizmetleri. Her türlü proje için uygun vinç ve kaldırma çözümleri sunan Özcan Vinç Kiralama, deneyimli ekibi ve modern ekipmanları ile müşteri memnuniyetini ön planda tutar. Firma, sunduğu taşıma hizmetlerinde sigortalı taşımacılık garantisi sunarak müşterilerinin yüklerini güvence altına alır. Bu sayede projeler sırasında oluşabilecek olası risklere karşı tam güvence sağlanır.